Devam edin lütfen.
Çok bekledim o Sait'i ben. Bir sabah çıktı, bir daha aylarca evine gelmedi. Kirayı da ödemedi. Attım eşyalarını artık.
Ya öyle yani birden kayboldu ortadan ha.
Sonra çıktı ortaya, yalvar yakar ama geçmiş olsun. Ev mi kalır?
Ortaya çıktı derken?
Bir yerden aradı beni, İlla beni istedi. Gittim yanına ama ne göreyim?
Ali Bey.
Sait Bey.
Polis geldi mi eve beni aramaya? Ya da biri sordu mu beni, bir adam falan?
Yok, kimse uğramadı. Niye?
Ha, o zaman ben yeniden evime döneceğim artık.
Kaç zamandır yoksun be adam. Evi kiraladım ben zaten.
Ne deseniz haklısınız. Ama artık her şey eskisi gibi olacak. Evime de döneceğim, işime de.
Nasıl geleceksin? Nereden döneceksin işe? Şu vaziyetine bir baksana. Seni kim alır böyle işe?
Alırlar. Müdürüm ben. Koskoca cezaevini adam ettim. Ben yaptım. Sait Karam benim hanım. Bu devletin kaç yıllık memuruyum alacaklar. Her şeyim olacak benim. Koskoca müdürüm ben.
Ne oldu sana Sait Bey böyle? Ne oldu sana?
Çok fenayım. Bir hata yaptık. Bedeli çok ağır oldu.
Yapma böyle Sait Bey, yapma lütfen. Ev gitti. Ama senin için ne yapabilirim bana söyle lütfen.
Allah aşkına bir çorba parası.
Köprü altında.
Ya yazık, çok yazık.
Peki burayı bana tarif edebilir misiniz?
Tabii tabii. Bu Haliç'te köprüyü biliyorsunuz.
Evet.
Onun altından böyle giderken sağda...
Merhaba.
Merhaba.
En uzun kalanınız hanginiz buralarda?
O, bak şurada.
Bakar mısın? En uzun sen kalmışsın buralarda, doğru mu? Bu adamı gördün mü burada hiç? Bu kılıyla değil tabii. Yüzüne iyice bak. Hatırlayabilecek misin?
Buradaydı, evet. Ama oldu bayağı. Döverdi bizi. Sevmezdik.
Ne zamandı peki? Nereye gitti biliyor musun?
Bilmiyorum. Bir kere geldi bize. Bana dedi talih kuşu kondu.
Talih kuşu mu?
Ha, çok güçlü olacağım dedi. Hepsini mahvedeceğim dedi. Ama kimi bilmiyorum. Toplandı gitti.
Neyin peşindesin Sait?